ApplyBAU basitçe aday öğrencilerin kendi özelliklerini, fikirlerini, projelerini, sosyal yönlerini niyet mektubu ileterek burs talep ettikleri bir sistem. Başvurunuzun aslında büyük bir kısmı, yoğun bir kısmı niyet mektubu oluşturma sistemi. Buradaki ilk başlığımız bizim kendini anlat diye nitelendirdiğimiz ve asıl değerlendirme ölçütümüzün burada sosyal yönünüz olduğu alan. Başvurunuzun tabii ki tüm bu alanlarında bir takım karakter sınırları var. Burası aslında başvuru içerisinde de en fazla karakter girişi yapabileceğiniz alan. Bizim buradaki beklentimiz bugüne kadar yaptığınız, ilgilendiğiniz, katıldığınız etkinlikler olabilir, ilgilendiğiniz spor sanat dalı olabilir ya da şu an benim ilgim, e, aklıma gelmeyen farklı bir alanda çalışmanız vardır. Sosyal olarak bunlardan bahsedebilirsiniz. Dediğim gibi katıldığınız etkinlikler, sertifika programları olabilir. Bir takım sosyal sorumluluk projeleri yaptıysanız, görev aldıysanız onlardan bahsedebilirsiniz. Kendinizin duygusal özelliklerini, yani hangi e, alanda kendinizi başarılı olabileceğinizi, kendinizi eksik gördüğünüz yanlarınız varsa onlardan yine bahsedebilirsiniz. Kısacası aslında ben böyle sizi çok da yönlendirmeden bu yaşınıza kadar nelerle ilgilendiniz, nelerden keyif aldınız, bunların anlatılacağı alan burası. Buradaki kritik nokta şu, bizim buradaki beklentimiz bir şey yaptıysanız, bir şeye katıldıysanız bunları hep hani sebep sonuç ilişkileri kurarak anlatmanız. Yani bir etkinlikle ilgileniyorsanız, bir sanatla ilgileniyorsanız bunu neden yapıyorsunuz, size nasıl bir katkı sunuyor, nasıl bir beklentiniz var buradan gibi hep böyle neden sonuç ilişkileri kurarak bir anlatımda bulunursanız aslında daha iyi, daha kaliteli bir başvuru hazırlamış olursunuz. Sonrasında başvurunuzun bir sonraki alanı olan proje veya hayal fikir alanına geçmiş oluyorsunuz. Burada biz başvuruyu kendi içinde tekrar ikiye ayırıyoruz ama bir projeyle de başvuru yapsanız, bir hayal fikirle de başvuru yapsanız aslında aynı seviyede değerlendiriliyorsunuz. Yani iki türlü de başvuru yaparak yüksek bir oranda, eğer iyi de bir başvuruysa burs kazanabilirsiniz. Bir projeyle başvuru yapacaksanız bu proje bizzat tercih etmeyi düşündüğünüz bölümle ilgili olmak zorunda değil. Daha önce gerçekleştirdiğiniz, şu an üzerinde çalıştığınız bir çalışmadan bahsedebilirsiniz. Bireysel bir proje olabilir ya da grup halinde bir çalışma yaptıysanız yine ondan bahsedebilirsiniz. E, ne kadar sizden burada hani akademik seviyede bir metin beklemesek de belli bir sistematik dahilinde işte projenizin adını hangi amaçla yaptınız, nasıl bir çalışma yürüttünüz, benzer çalışmalar var mı, bir sonuç elde ettiniz mi, bu projeyle bir etkinliğe, yarışmaya katıldığınız gibi anlatımları daha sistemli bir şekilde yaparsanız ilk alanda olduğu gibi burada da daha iyi bir alan hazırlamış olursunuz. Bir projeyle başvuru yapmayacaksanız, bir fikir hayalle başvuru yapacaksanız ki tekrar söyleyeyim bizim için aynı seviyede önemlidir. Burada sistemin aradığı şey sizin şu anda bir takım şeyler üretmeniz, bir yerlerde dereceler elde etmenizden çok aslında üniversiteye geldiğinizde bir şeyler üretebilir misiniz? Gelecekte bir noktaya taşıyabilir misiniz? Yani aslında o vizyon ve farkındalığa şu anda sahip misiniz? Bunu anlamaya çalışıyoruz. O yüzden bir fikir hayalle de dediğim gibi iyi bir oranda, yüksek bir oranda burs buradan kazanabilirsiniz. Aynı aslında projede olduğu gibi belli bir sistematik anlatım, üzerinde birazcık araştırma yapılmış bir fikir ve hayalden bahsetmenizi bekleriz. Yani belki şöyle örneklendirirsem daha iyi anlarsınız. Örneğin E, ben endüstri mühendisliği bölümüne başvuru yapacağım. Endüstri mühendisliği alanında işte Taha Ömer Kurt'un şöyle bir çalışmasını inceledim. O şunlara şunlara değinmişti. Benim şu kısmı ilgimi çekti. Ben de şu kısım üzerine bir takım fikirlerim, hayallerim var gibi hep böyle referanslar vererek, yani üzerinde biraz araştırma yaparak anlatımlarda bulunursanız daha sağlıklı, daha iyi bir başvuru hazırlamış olursunuz. Bu alanda bizim tavsiyemiz dediğim gibi hep araştırmadır. Yani e, halihazırda aklınızda bir fikir, bir proje, hayal olabilir. Ama hani bunun benzerleri var mı? Sizinkinde nasıl bir farklılık olacak? Bunun bölümünüzle bağlantısı nasıl olacak gibi ifadeler kullanırsanız ve neyi nasıl gerçekleştirmeyi hedeflediğinizi, e, belki şöyle bir somut örnek de vereyim. Örneğin bir yazılım e, uygulama projeniz vardır. Ama işte ben bir uygulama yapacağım, işte bir liraya satacağım, e, işte dünyayı kurtaracağım değil de birazcık işte e, bu tür uygulamalar hangi dillerle yazılıyor, benzer uygulamalar var mı, bunun bir pazarlaması olacaktır, bir görsel tasarımı olacaktır. Bunların hep nasıl gerçekleşeceğini irdeleyerek bir ifade başvuruda bulunursanız daha iyi bir başvuru hazırlamış yine olursunuz. Sonrasında başvurunuzun son kısmına geçiyorsunuz. Buradaki sorumuz seni diğer adaylardan farklı kılan şey nedir ama aslında buradaki temel beklentimiz şu. Başvurumuzun size anlattığım ilk başta bir hedefimiz var. Bir e, üniversitenin bir hedefi var. Size bir burslandırma yaparken aslında ciddi bir yatırım gerçekleştiriyor üniversite. Buradaki bizim beklentimiz, üniversitenin beklentisi şu. Siz üniversiteye geldiğinizde ne hedefliyorsunuz? Gelecekte kendinizi nerede görüyorsunuz? Kısacası aslında bu bursu neden siz hak ediyorsunuz? Bunu anlatmanızı bekliyoruz. Bu alanda doldurduktan sonra aslında başvurunuzun e, neredeyse tamamını bitirmiş oluyorsunuz. Hangi bölümlere başvuru yapılabilir? Aslında şu an üniversitemizin neredeyse tamamına ApplyBAU ile başvuru yapabiliyorsunuz. Sonrasında bölüm tercih ediyorsunuz. Ee, üniversitemizde şu an en fazla üç bölüme kadar başvuru yapabiliyorsunuz. Tabii ben sadece tek bir bölüm, ben sadece psikoloji okumak istiyorum diyorsanız ona da başvuru yapabilirsiniz ama üç bölüme kadar biz sizlere başvuru hakkı tanıyoruz.